Molla Cami. Molla Cami yani Arapça okuduğumuz zaman Molla Cami en son kitaplardan, alet kitaplarından efendim. O zat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine bir şey çıkarmış. Efendim. İnnil teyari hassaba yevmen ila arzul haram belli salami ravzeten fihan nebiyyil mühterem. Ey sabah rüzgarı, bunu çıkarmış. Bir gün efendim Haram-ı Şerife uğrarsan innil teyari hassaba yevmen ila arzul haram, bir gün Ravza'ya uğrarsan belli selami ravzaten fihan nebiyyil mühterem, selamımı o mühterem nebiye söyle. Bunu çıkarmış, kimseye de söylememiş. Evet. Demek ki bir böyle çıkıp bağırmamış, söylememiş, kimseye de öğretmemiş. Bir gün Ravza-i Mutahhare'ye gitmiş. <clears throat> Bakmış ki sabah ezanını müezzin okudu, ondan sonra başladı. İnnil teyâri hassena sabah yevmen ilâ arzıl harayem belli selami ravzaten fihan nebi mühterem. Müezzin okuyor. Ezandan sonra bunu okuyor böyle. Ulan demiş ben bunu kimseye öğretmedim. Allah Allah. Bu nereden? Demek başkası da aynısını çıkarmış. Yanaşıyor müezzine, tabi müezzin tanımıyor. Demiş bunun kim söyledi, nereden öğrendin?
Dedim Molla Cami isminde bir tanesi çıkarmış. Allah'ın Resulü'nün de hoşuna gitmiş. Oranın müezzini. Allah'ın Resulü bana ravzasında, kabrinde bana göründü ve bunu öğretti, okuyorum. Allah.